Yapay zekaya soruyoruz. Ders çalışamayan öğrencilerin en sık kullandığı bahaneler nelerdir? En popüler 5 tanesini istiyoruz.
Öğrencilerin sıkça kullandığı bahaneler genellikle ders çalışmaktan kaçınmak veya işleri ertelemek için tercih edilir. İşte en popüler 5 tanesi. 1. Zamanım yok. En yaygın bahanelerden biri öğrencilerin çoğu zaman ders çalışacak vakitlerinin olmadığını söylerler. Ancak genellikle vakit yönetimi konusunda eksiklik vardır. 2. Anlamadım. Konuyu anlamadığını söyleyerek çalışmayı ertelemek öğrencilerin sıkça kullandığı bir bahanedir. Çoğu zaman anlamadıklarını belirttikleri konu aslında daha fazla çaba sarf etmeleri gereken bir yer olabilir. 3. Bugün yorgunum. Yorgunluk öğrencilerin ders çalışmayı ertelemek için en yaygın kullandığı bahanelerdendir. Bu bir gün için geçerli olabilir ancak sürekli yorgun hissetmek bir sorunun belirtisi olabilir. 4. Telefonum var. Sosyal medya, oyunlar veya mesajlar ders çalışma motivasyonunu bozan ve sıkça kullanılan bir başka bahanedir. Telefonların sürekli dikkat dağıtıcı olması öğrencilerin konsantrasyonlarını kaybetmelerine neden olur. 5. Ders çok sıkıcı. Derslerin sıkıcı olduğunu söyleyerek kaçmak öğrencilerin sıkça başvurduğu bir bahanedir. Oysa çoğu zaman dersin eğlenceli hale getirilmesi ve aktif bir şekilde çalışılması mümkündür. Bu bahanelerle karşılaştığınızda sevimli matematikle dersleri eğlenceli hale getirerek öğrencilerin başarılarını artırabilirsiniz.
Sevimli Matematik'e abone olsunlar mı?
Kesinlikle. Sevimli Matematik'e abone olsunlar. Çünkü sevimli matematik dersleri eğlenceli ve anlaşılır hale getiriyor.
Teşekkür ederim.
Bu sayede öğrenciler sıkılmadan keyif alarak başarılı olabiliyor. Başarı sevimli matematikle daha yakın.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.